Değerli seyirciler, tekrar hoş geldiniz. Yeni bir iş, yeni bir yaşam programındayız. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Hem de Business Channel Türk TV stüdyolarına hoş gelmişler kendileri. Yaşam koçu ve aile danışmanı Dilruba Gündüz hanımefendi. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Keyfiniz nasıl?
Öncelikle teşekkür ederim. Hamdolsun iyiyim. Bizi burada konuk ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim.
Rica ederim. Çünkü yaşam koçları ve aile koçları toplumun dinamizmine, mutluluğuna katkı sağlayan insanlar, farkındalık ve içgörülerini arttıran insanlar. Kısaca Dilruba Gündüz kimdir? Seyircilerimiz merak ediyorlar. Bize açıklamada bulunursanız mutlu olacağız.
Tabii ki. Öncelikle kimim? Ben de sizlerden biriyim aslında.
Sağ olun.
Aranızdan biriyim. Aslen Denizliliyim. 10 yıldır İstanbul'da ikamet etmekteyim. Buradan Denizlili tüm hemşehrilerime sevgi, saygı ve selamlarımı iletiyorum. İşletme mezunuyum. Yaklaşık 3 yıldır yaşam ve aile koçluğu alanında eğitimlerimi tamamladım. Bu alanda hizmet veriyorum. Bunun haricinde öğrenci, kariyer ve yönetici koçluğu alanında eğitimlerime de devam etmekteyim.
Bravo. Ömür boyu eğitim, sürekli eğitim çok faydalı. Çünkü koçluk alanında da güncel bilgiler, güncel eğitimler ve güncel gelişmeler oluyor. Siz de bilimin ışığında, değil mi?
Evet.
Yani koçluk bilimin ışığında hareket eder. Hatta meslek yasası da çıkmış bir meslek grubu.
Evet.
Peki yaşam koçluğu nedir?
Yaşam koçluğu genelde psikologlukla karıştırılıyor ama aslında öyle değildir.
Evet.
Yaşam koçluğu sağlıklı bireylerin yapmak isteyip de yapamadıklarını, ilerlemek, bir yol almak istediklerini alamadıkları yolda yol arkadaşıdır aslında.
Yani nasıl bir yol arkadaşlığı yapıyor veya rehberlik yapıyor?
Kişileri genelde sorular sorarak, yönlendirerek bir rehberlik yapar. Kişinin ulaşmak istediği hedefe doğru ilerler. Ama kişi yaşam koçunun gösterdiği yolda ilerlerse tabii ki ilerleyecektir.
Tamam.
Ama dediklerini uygulamazsa bu kişinin kendisi ilerleyebilir, geriye dönüş de yapabilir. Tamamen kendisine kalmıştır.
Tabii yani peki psikologlukla arasındaki fark nedir?
Psikologlar daha çok ruh sağlığı sıkıntılı insanların terapi etme amacıyladır. Yani yaşam koçluğu daha çok yol göstericiyken psikologluksa terapi aşamasında ilerler.
Tabii doğru. Yani psikologluk psikolojik sorunların terapisi amacıyla
Evet. Ruhsal sıkıntılı olan.
psikoloji eğitimi almış ve psikolog olmuş kişilerin gösterdiği yola giden psikolojik rahatsızlıklarını, sıkıntılarını Rahatlatma amacıyla başvururlar. Ama biz o alanda hizmet vermiyoruz diyorsunuz.
Evet.
Peki size böyle biri geldiği zaman, hani psikolojik sıkıntısı olan, ruh sağlığı sorunu olan bir kişiye yaşam koçları nasıl yardımcı oluyor veya aynı zamanda kimlere yönlendiriyor?
Yaşam koçları küçük, ufak tefek testlerimiz vardır bizim, bize başvuran kişilere yaptığımız ve sorularla zaten kişileri konuştururuz genelde.
Tamam. Tamam.
Sorduğumuz sorularla verdiği cevaplarla kişi kendisini ele verir.
Tamam.
Böyle bir durumda eğer psikolojik olarak rahatsızlığı varsa bu kişiyi biz psikolog arkadaşlarımıza yönlendiririz. Psikolog arkadaşlarımız da bu kişinin ruhsal durumunu inceleyerekten eğer ilaç tedavisi alması gerekiyorsa psikiyatrilerle birlikte el birliği içinde çalışılır.
Yani anladığım kadarıyla eğer yaşam ve aile koçları, eğer psikologlar ve hatta gerekiyorsa psikiyatri uzmanları ve hatta diğer tıp doktorlarıyla uyumlu birlikte çalışırlarsa birçok verim alınabilir. Kişinin, size müracaat eden kişinin yani ihtiyacına göre bunlar belirleniyor. Zaten şu anda dünyada popüler olan gelenek bir kişinin değil, takımın gücü. Bir kişi güçlüdür, akıllıdır, bir yaşam koçu sizler gibi çok faydalı olur. Ama diğer uzmanların da aklından ve desteğinden sizin gibi yine faydalanarak birçok hem danışanı yol alır hem de birçok tavsiyeler okuyoruz sizinle ilgili.
Birlikten kuvvet doğar demişler.
Birlikten kuvvet doğar. Doğru, takımı hiç kimse yenemez.
Evet.
Yani hakikaten. Peki siz sadece yaşam koçluğu alanında mı eğitim aldınız? Başka ne gibi koçluk eğitimleri aldınız?
Tabii ki hayır. Yaşam ve aile koçluğu alanındaki eğitimlerimi daha önce de söylediğim gibi 3 yıl oldu. Tamamladım, bitirdim. Ama bunun haricinde öğrenci, kariyer ve yönetici koçluğu eğitimlerini de tamamlamak üzere eğitimlere devam ediyorum. Allah'ın izniyle onları da en kısa sürede tamamlayacağım.
Tabii size yaşam koçluğu ihtiyacı olanlar, özetlersek aile koçluğuna başvurmak isterlerse başvurabiliyorlar.
Tabii ki.
Aynı zamanda eğitimleriniz devam ediyor. Kısa sürede inşallah onlar da tamamlanacaktır. Öğrenci koçluğu hizmeti almak isteyenler, yöneticiler, yönetici koçluğu, aynı zamanda bizim programımızın adı gibi yeni bir yaşam, yeni bir kariyere adım atmak isteyenler kariyer koçluğu da alabilirler diye düşünüyorum.
Evet.
Peki günümüzde çok önemli bir sorun var. Bunlardan birisi de iletişim sorunu. Peki iletişim sorununu konuşacağız ama iletişim nedir size göre?
İletişim bilimsel olarak açıklamak gerekirse gönderici ve alıcı arasındaki konunun yani mesajın bildirilip geri bildirim olarak bize dönmesidir aslında.
Yani olumlu ya da olumsuz geri bildirimde bulunmaya iletişim denir.
Evet.
Bilimsel olarak açıklarsak.
Peki günümüzde insanlar ne gibi iletişim sorunları yaşıyorlar?
Aslında en önemli sorun iletişimde diyalog kuramamak, empati kuramamak. Kişiler maalesef ki empati kurmadan karşı taraftakinin kendi düşüncesini duymak istiyor daha çok.
Evet.
Oysa ki karşımızdaki kişinin düşüncesi çok farklı olabilir.
Tamam.
Bizim duymak istediğimizi söylemeyebilir. Çünkü hepimiz ayrı bir bireyiz. Ayrı bir birey olduğumuz için farklı cevaplar alma ihtimalimiz yüksek.
Evet.
Ama ne yazık ki biz kendi duymak istediğimizi duymak istediğimizi beklediğimiz için olumsuz bir şeyde genelde ters tepki veriyoruz. Yani empati kurmuyoruz, hüsnü zan da yapmıyoruz biz aslında iletişim kurarken.
Anlıyorum.
Oysa ki hüsnü zan ile yaklaşmış olsak hiçbir sıkıntı kalmayacak.
Peki farklı görüşlere saygı duyarsak ne kazanacağız?
Farklı görüşlere saygı duyduğumuzda tabii ki en başta sevgi dolu, saygı dolu bir iletişimimiz olacak. Karşı tarafta sizi yargılamadan daha iyi anlaşabilirsiniz. Ailesel sorunlarda bu sıkıntıların çoğunu aşabilirsiniz.
Ha, anlıyorum. Yani farklı görüşlerinde olabileceğini kabul etmek insana çevresinde sevebileceği, sayabileceği veya sevilip sayılabileceği bir çevre oluşturur.
Kesinlikle.
Ve tek başına kovboy gibi ilerlemez, takım halinde. Az önce de konuştuk ya, ekip ruhu halinde hareket eder. Nasıl ki insanlar farklı görüşlere saygı duyuyorlarsa, farklı uzmanlık alanında çalışan uzmanlar da uzman psikologlar, psikiyatrlar, nörologlar, tıp doktorları ve terapistler örnek olarak yaşam koçlarının da fikrine saygı duyarlarsa yöntemlerine hep birlikte takım olarak güçlenecekleri gibi insanlar da birbirlerinin fikirlerine saygı duyarlarsa hem fikir zenginliği olur. Farklılıklarımız zenginlik.
Evet.
Aynılıklarımız zaten çantada keklik zenginlik.
Ya aynı karakterde olan aynılıklar aslında şöyle bir şeydir.
Evet.
Aynaya baktığınızda kişinin sizi yansıtması gibi bir şeydir. Tabii ki güzel yönleri olduğu gibi olumsuz yönleri de var. Şöyle düşünün, kendinizden aynı karakterde bir insan var. Birbirinizi çok iyi anlayabilirsiniz ama aynı beklentiler içine girersiniz. Bu yüzden genelde derler ya, zıt karakterler birbirini çeker, aynı karakterler birbirini iter. Çünkü düşünün, siz ilgi sevgi bekliyorsunuz, ben de ilgi sevgi bekliyorum. Bu durumda siz benden bir şey bekliyorsunuz, ben sizden bir şey bekliyorum. Ben yapmıyorum, küsüyorum, siz küsüyorsunuz, siz yapmıyorsunuz, ben küsüyorum. Yani aynı karakterlerde bu sorunlar çok fazla yaşanabilir. Zıt kutuplarda ise bu daha çekici hale gelir.
Evet. Yani ihtiyaçlar farklı olursa daha çekici hale gelir diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki.
Aynı ihtiyaçlar durumunda da benim şöyle bir öngörüm var. Yani gücü yeten yapsın. Yani gücü yeten İşte her ikisinin de sevgiye ihtiyacı var.
Evet.
Ama bir aile danışmanı olarak aynı zamanda ilişki terapisti olarak da ilişki uzmanı olarak da ben şunu gördüm yıllarca danışanlarımda. Yani aynı şeye talepleri veya ihtiyaçları olsa da şu iki kişinin aynı anda suya ihtiyacı var. Kocası karısından bekliyor, karısı kocasından bekliyor. Halbuki ilk gücü yeten yapsın diye önceden çalışılmış bir hareketleri olsaydı keyifle hani ben yaptım o yapmadı gibi değil de yangında ilk kurtarılacaklarda nasıl bir refleks veriyorsak bu tür ihtiyaçlar durumunda da her iki partner veya arkadaş veya kişi ilk gücü yeten yapacak ama bir gücü fazla olan sürekli yapıyorsa diğeri de yan gelip yatmayacak.
Tabii ki. Şöyle söyleyebilirim aslında. Empati kurma demiştim. Karşı taraftakini daha iyi anlarsak, karşıdaki kişiden beklenti içine girmezsek, daha çok verici olursak, eninde sonunda karşındaki insan da size karşı verici olacaktır.
Evet. Bravo.
Beklentiler içinde davranmadan, işte bazıları Allah rızası için yaparsak, doğasıyla karşıdaki insan mutlu olduğunda size mutlu bir geri dönüşüm sağlayacaktır. Aile ilişkilerinde de mesela en çok karşıma çıkan sorunlardan birisi işte o yapmadı, bu yapmadı, şunu yapmadı, bunu yapmadı gibi şikayetlerden çok fazla geliyor. Böyle bir durumda aslında kişiler birbirlerini çok fazla yargılıyorlar. Birbirleriyle sürekli çatışma halindeler. Ve şuna çok dikkat ettim. Sen dilini çok kullanıyorlar örneğin.
Evet.
Sen şunu yaptın, sen şunu yapmıyorsun veya ben bunu yaptım, sen bunu yapmıyorsun.
Evet.
Oysa ki sen dili ve ben dili diyeceğim, bu noktada yaklaşacağım. Kişiler sen dili yerine ben dilini kullanmış olsalar daha kolay bir diyalog içine girecekler. Ben dili deyince tabii ki bencillik anlaşılmasın. Oradaki tamamen yaklaşım tarzıdır. Belki ileriki aşamalarda bunu da anlatırım, sizinle yine konuşuruz ama
Yani mesela bu davranışından rahatsız oldum veya ben bu davranışını beğenmedim gibi bununla bitiyor çünkü. Ben kendi düşüncemi izhar ediyorsam, açıklıyorsam bu davranışından rahatsız oldum dediğimde ben dilini kullanmış oluyorum.
yani aslında
Ama bu davranışın
sen şunu yaptın.
sen şunu yaptın, ınla bitiyor.
Hı hı.
Hani yaptın, ettin, in in diye diye adamı inim inim inletiyor veya karşıdaki bayanı inim inim üzüyor.
Yani yapmayacaksa bile yapacak potansiyele getiriyor. Çünkü bilinçaltı öyle bir şeydir ki yapma dediğini daha çok yap olarak algılar.
Evet. Yani nasıl mesela bağırma dediğimde ne demiş o?
Bağır, bağır diyorsun bana aslında bağırma derken.
Evet.
Yani bilinçaltı bunu ters olarak algılıyor.
O zaman bağırma yerine sakin ol, benimle hoşgörülü konuş diyebiliriz.
Oysa sakin bir şekilde konuşabilir miyiz?
Ha, bravo.
Ben seninle konuşmak istiyorum.
Bravo. Ben seninle iletişim kurmak istiyorum.
Ben seninle iletişim kurmak istiyorum.
Ben sana değer veriyorum.
Bir 5 dakika bana ayırabilir misiniz? Veya ayırabilir misin? Yani aslında rica yöntemiyle ilerleyen bir şey.
Tabii, doğru. Bravo, bravo. Peki yazılı ve görsel iletişim hangi durumlarda ortaya çıkıyor?
Yazılı ve görsel iletişim daha çok konuşarak iletişim kuramayan bireylerde çıkıyor. Bazı bireyler kendilerini yazılı olarak daha iyi ifade ederler. Yani konuşarak iletişim kuramaz ama yazdığıyla karşı taraftaki insana duygularını, düşüncelerini daha iyi dile getirebilir. Böyle durumda gerçekten etkilidir. Karşı taraftaki insan en azından konuştuğunda dinlemiyorsa onu, yazdığı yazıyı okuyaraktan o kişinin ne demek istediğini anlayabilir. Bunun
Geçenlerde bir öğrenci seansa geldi bize. Aynı şekilde öğrenci koçluğu seansında genellikle konuşmuyor, olayları resimle anlatmaya çalışıyordu. Yani görsel dille veya başkaları bize gelmeden mektup yazıyorlar.
Hı hı.
Veya seanslar süresince de bu oluyor. Sizde de oldu mu?
Tabii ki mutlaka. Aslında çok güzel bir şey. Kişiler duygularını mektup halinde yazdığında, işte benim şu eşimle şu sorunum var. Dile getirdiğinde, karşı taraf da dile getirdiğinde çözüme ulaşmak daha kolay. Beklentileri kıyaslayabiliyorsunuz. Kişileri bu tarzda yönlendirebiliyorsunuz. İşte sen şunu yapmasan nasıl olabilir? Daha mı uygun acaba? Yapabilir misin, yapmayabilir misin? Veya diğer tarafa soruyorsun, bu davranışını istiyor. Sen bu davranışı kaldırabilecek misin? Senin için uygun mu? Gibi sorularla yönlendirerekten çözümün daha hızlandırıyor. Yani birbirlerinden beklentilerini dile getirerek, yazılı olarak dile getirdiklerinde çözüme ulaşmak çok daha hızlı ve kolay.
Şöyle bir şey aklıma geldi. Yani sizlere, yaşam koçlarına, aile koçlarına, ilişki danışmanlarına ya da aile evlilik terapistlerine giden kişiler anladığım kadarıyla hani iletişim kuramadı, sözel iletişim kuramadıkları zaman siz bunu yazılı veya görsel iletişimle de telafisinin mümkün olduğunu zaten sizin seanslarınızdan sonunda da bizzat şahit olduğum gibi hani sözel olarak da iletişime geçerler. Ama acil ve ölümcül durumlarda, hani zorda kaldığımız durumlarda insan mektup yazabilir, notlar gönderebilir, mesajlar atabilir.
Ya görsel şöyle bir şey aslında, tabii ki her iletişimde olduğu gibi iletişim konuşarak işte yazılı ve görsel dediğimizde görsel illaki resim çizmek değildir. Bizim mimiklerimiz, davranışlarımız, işte gülüşümüz, üzüntümüz bunlar da bir görselliktir.
Hani beden diliyle de dile getirebiliriz diyorsunuz.
Duygularımızı bu şekilde dile getirebiliriz. Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Bu da bir görsellik sonuçta.
Duygular, jestler, mimikler de eşlik eder. O zaman sevgili danışanlarım, Ve konuklarım yani Dilruba Hanım gibi uzmanlara, ilişki uzmanlarına, aile danışmanlarını, aile koçlarını ve yaşam koçlarına şu şekilde de müracaat edilebilir. Yani iletişim kurmanın ve beden dili eğitimleri almak için. Beden dili eğitimi de burada çok pratik olarak aklıma geldi.
Çok önemli aslında.
Beden dilini bir kişinin görsel olarak, işte düşünsel olarak, davranış olarak onu çözüp şifrelerini ona yardım etmek, aynı zamanda kendine de tabii ki dolaylı yardım oluyor.
Tabii ki, tabii.
Peki, çok mutlu oldum. Peki en doğru iletişim şekli nedir yani?
Bana sorarsanız
Böyle bir soru geldi. Hadi bakalım cevaplayın.
güzel bir soru. Aslında en doğru iletişim şekli diye bir şey yoktur. Bütün iletişim şekli birbiriyle bağlantılıdır. Önemli olan üçünü bir arada kullanabilmektir.
Yani
Yani şöyle bir şey, konuşuyorsunuz, duygularını dile getirmek istiyorsunuz. Daha önce dediğim gibi ben dilini kullanmanız çok önemli.
evet. Evet, doğru.
Karşınızdaki insana kırıldınız. En örnek vermek gerekirse ben size kırıldım.
Evet, kırıldım diyelim.
Ve bir duygumu anlatmak istiyorum.
Evet.
Ama konuşmadan da olmaz. Çünkü sessiz kalsam ben yapsam istediğim kadar yapayım, siz anlamayacak olduktan sonra anlatamam.
Yani evet.
Oysa ki ben bunu dile getirirken ben bugün sana çok kırıldım. Böyle davranmanı istemiyorum. Beni daha iyi mutlu edebilirdin gibi hem yüz ifadesiyle, mimikleriyle, beden diliyle hem de dile getirerekten burada hem görseli kullanmış oluyorsunuz hem konuşmuş oluyorsunuz aslında.
Evet. Evet.
Dile getirebilirsiniz. Ama yine de bu kişiyi anlatamadığınızda daha önce dediğim gibi yazılı iletişimi kullanırsınız. Yazılı iletişim ikinci bir aşamada öneriyoruz. Çünkü her şeyden önce konuşmak çok önemlidir. Tabii konuşmak deyince bu dırdır etmek, karşındaki kişinin kafasını ütülemek değil kesinlikle. Güzel bir dille anlatabilmek her şeyi. Mimiklerini katabilirsin, duygunu katabilirsin. Eninde sonunda karşındaki insan bu senin konuştuğunu anlayacaktır. Ama hayır, ben öyle değil ki. Sen beni çok sinir ediyorsun. Çok kırıldım sana. Bu şekilde yaklaşmak var. Bir de ben sana çok kırıldım şeklinde yaklaşmak var. Sizin tercihiniz ne olurdu?
Yani ikincisi çok şık geldi. Evet, değil mi?
<chuckles> Yani.
Çünkü tehdit eder, azarlar, ayıplar şekilde değil de kırıldım. Hemen diğeri ben diliyle konuştuğunuz için ben demek ki Dilruba Hanım'ı kırdım. Vah bana, hemen toparlayayım. Davranışlarımı dikkat edeyim. Peki nasıl davransam bunu telafi ederiz ya da kırmıyor olurum ya da hoş tutuyor olurum diye size geri sorular, U dönüşü yapabilirim.
Hı hı.
Ama bunu sağlam niyet ve samimiyetle yaparım. Peki iletişimdeki sorunlardan birini örneklendirebilir misiniz? Yani nasıl oluyor iletişim sorunları? Örnek olarak bir şey aklınıza geliyor mu?
Ya aslında bugün iletişimle alakalı çok örnek verdiğimi düşünüyorum ama yine vereyim. İletişimdeki en büyük sorunun maalesef ki en büyük sorun konuşamamak.
Mesela bir çiftlerden birinin yani Çiftlerden biri şehir dışına çıkmak istiyor ve iş yeri onu şehir dışına gönderiyor. Ne yapmaları gerekiyor? Al sana bir problem.
Evet, al sana bir problem. Güzel bir soru. Eşiniz şehir dışına gitmek zorunda, iş şirket işi ama siz gitmesini istemiyorsunuz.
Evet.
Ben burada yine söylüyorum. Ben senin o işe gitmeni istemiyorum. Hayır, gitmeyeceksin. Gidersen çok büyük sorunlar olur. İşte boşanırız.
Yani böyle mi konuşuyorlar taraflardan biri?
İstemiyorum.
Boşanırız da tehdit ediyor.
Tabii tabii.
Hızını alamayıp.
Hızını alamayıp.
Evet.
Ondan sonra bu şekilde yaklaşım, gitmeyeceksin. Hayır diyorum sana, gitmeyeceksin. Karşı tarafta bu sefer bilinç altında uyunan şey, gitmem lazım. Zaten iş için mecburi bu kişi gidecek. Ama kesinlikle gitmem lazım. Yeter be, bu kadın beni tehdit ediyor. Ne demek yani? Modu çıkıyor. Oysa ki hayatım, biliyorum iş için gidiyorsun ama ben gerçekten gitmeni istemiyorum.
Evet.
Gitmezsen daha çok özür dilerim.
Mutlu olurum.
Gitmezsen daha çok mutlu olurum. Beni daha çok mutlu edersin.
Git. Bu hafta dışarıda gezmeye, dolaşmaya ihtiyacım var gibi.
Evet.
O zaman o kişi gider patronuna der ki veya patronsa ya bu hafta ben şehir dışına çıkmasam çünkü
Yani çok mecburi durumlarda gitmesi gerekebilir tabii ki ama bu da en azından yaklaşım tarzı olarak kişi işte gitmeni istemiyorum, gitmezsen daha çok mutlu olacağım ama senin de mecbur olduğunu biliyorum.
tabii tabii.
Bir çözüm üretebilir misin? Bir imkanı varsa başkaları gidebilir mi? Gibi yaklaşırsa karşı taraftaki insan bu sefer şunu düşünecektir.
Tabii tabii.
Evet ya, benim eşimi mutlu etmem gerekir. Bir üst amirimle konuşayım veya ortağımla konuşayım. Başkası gidebilecekse gitsin. En azından çaba harcayacaktır.
Evet.
Ama mecburi ise, hiç imkanı yoksa tabii ki bu kişi yine gidecek.
Tamam.
Yani yaklaşım tarzı burada çok önemli. Ama suçlayıcı bir şekilde, suçlayıcı bir dille yaklaşırsa, hayır veya emir verici cümlelerle yaklaşırsa daha çok karşı tarafta bir hırs, bir tutku olacaktır.
Evet.
Daha çok isteyecektir gitmeyi.
Tabii.
Ama duygusal anlamda yaklaşıp işte bencillik değil bu, dediğim gibi daha çok duygusal bir yaklaşım. Daha çok mutlu olabiliriz. İşte seninle bu hafta sonu farklı planlarım vardı benim. Bunları bunları yaparım diye düşünmüştüm. İmkanın varsa ayarlayabilir misin? Diyebilir.
Peki her şeye rağmen çiftlerden biri bütün tehditlere rağmen şehir dışına giderse bayanlar ne yapmalı? Daha çok bayanlar biliyorsunuz evde kalıyor. Erkek de gidebiliyor. Çiftlerden birisi ne yapması gerekiyor?
Çiftlerden birisi ne yapmalı? Evde kalan kendisine başka bir uğraş bulabilir.
Tabii. Yani evde
Kendisine başka bir sosyal aktivite bulabilir. Yapması gereken işleri varsa yapabilir.
evet.
Ne bileyim, arkadaşlarıyla vakit geçirebilir. Çocukları varsa çocuklarını alıp bir sinemaya gidebilir. İlla ki bağımlı olmamalı. Yani eşimle ille her yere gideceğim dememeli. Çünkü bir bağımlılık olmamalı bana göre. Çünkü şöyle düşünün.
Tamam.
En çok sevdiğim ve örnek verdiğim, danışanlarıma örnek verdiklerimden biridir. İki kuş düşünün.
Birbirine bağlayın bu kuşları. Özgürdür ve kuşlar uçmayı çok sever.
Tabii, tabii.
Birbirine bağladınız iki kuşu. Ne oldu? Dört kanadı oldu fakat uçamıyor. Böyle bir durumda en güzel şey kuşları açmaktır. Özgürlüğüne bırakmaktır. Yani sen bu kişiye bağımlı olur, yapışır kalırsan ne o ilerleyebilir ne sen ilerleyebilirsin. O gitse bile sen bu sefer oturur onun yasını tutarsın. Oysa ki bırakın, gittiği yerden elbette geri gelecektir. Siz de özgürlüğünüzün tadını çıkarın. İşte arkadaşlarınızla vakit geçirin, yemek yiyin, işte ne bileyim çocuklarınızla vakit geçirin, sinemaya gidin, kendinize başka uğraşlar bulun. Bağımlılıktan vazgeçin çünkü bağımlılık gerçekten kötü bir durum.
Evet, zaten psikologlara, psikiyatrlara da onların başvurması gerekiyor. Peki danışanlarınızı nerede görüyorsunuz?
Danışanlarımı nerede görüyorum?
İstanbul'da nerede ağırlıyorsunuz?
İstanbul'da My Life danışmanlıkta ağırlıyorum. Üsküdar'da Doğancılar Caddesi No 28 Taksim 1'de ofisimiz var. Orada ofisimizde ağırlıyorum.
Çok teşekkür ederim. O zaman çünkü seyircilerimiz de merak ediyor, gelmek istiyorlar. Sizi telefonla arıyorlar.
Tabii ki WhatsApp üzerinden de iletişim kurabilirler.
İletişim bilgilerinizden. Evet.
Ya da direktmen sabit hattan Hülya Hanım'a ulaşıp Hülya Hanım'dan randevu alıp gelebilirler.
Tamam. Asistanınıza ulaşacaklar.
Evet.
Çok güzel. Değerli seyirciler, yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programının daha sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Ben Doktor Ekrem Çulfa. Yeni yayın döneminde de İçgörü programımızda ve yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programımızda yine devam edeceğiz. Sevgiler, selamlar, Business Channel Türk'te kalın diyorum. O kadar.